Biz bugün buraya gerçekten üç puan almak için geldik. Bütün takım, e, oynayan oynamayan hep beraber buna çok inanmıştık. İnanarak e, hep birlikte Samandıra'da iki üç gün birlikte olduk. Çok önemli birlikte yapmış olduğumuz antrenmanlar ve toplantılarımız oldu. Rakibi çok iyi analiz ettik. Maça da bugün burada çok iyi başladık. Yani iki sıfır üç sıfırda yapabilirdik rakibe hiç pozisyon vermeden. Daha sonra rakip de oyunu ağırlığını koydu. Bir gol buldu. Onların da birkaç tane pozisyonları var. İkinci yarı yine aynı şekilde rakibin bize karşı bir üstünlüğü vardı. Biz de oyunu golden sonra oyunu dengeleyebilmem için rakip çok fazla üzerimize çok oyuncuyla geldi. Arkada çok boşluklar bıraktılar. Taktiksel olarak da biz bunu zaten biliyorduk. Ama bunu hep bir oyunun gidişatına göre bekliyorduk. Kendimize, yani oyun eğer berabere ya da geriye düşersek lehimize nasıl çevirebiliriz diye. Bunu biz biliyorduk. Önceden planımız vardı. Hemen zaten Serdar'ı, Mert Hakan'ı, e, Pelkas'ı oyuna aldık. Daha sonra da Enner Valencia, hep hücumcu oyuncular aldık dikkat ederseniz. Çünkü arkada birebir kalıyorlar. Çok boş alanlar veriyorlar rakibe. Gol atmak için önde çoğalıyorlar ama arkada da çok boşluklar veriyorlardı. Biz bir birden sonra bu hamlelerimizde dikkat edersiniz ki golden önce en az üç dört tane, belki beş tane ceza alanının içinde ve etrafında boş oyuncuyu ve doğru oyuncuyu zamanlamasıyla birlikte topla buluşturabilseydik daha önce de goller bulup maçı yine kendi lehimize çevirebilirdik. Ama bu şekilde de kendi lehimize çevirmesini e, bildik, becerdik. Oyuncularımıza teşekkür ediyorum. En önemlisi kulübede oynamayan oyuncuların da sahada oynuyormuş gibi enerjilerini arkadaşlarına aktarmaları, o heyecanı yaşamaları beni daha çok mutlu etti. Bütün oyuncularım, oynayan oynamayan oyuncularımın hepsine öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün çok önemli bir şey daha elde ettik. Belki de bu sezon ilk defa böyle bir şey oldu. Fenerbahçe futbol takımının iki takım da bugün sahada yüz yirmi beş kilometre koştu. Bu çok önemli ve anlamlı. Türkiye Ligi ortalaması yüz on üç buçuk yüz on dört iken biz bu kadar koşabildik. Kasımpaşa takımı zaten bunu koşabiliyor, yapabiliyor. Yani işin gerçeği bu. Ama bizim onlarla koşuya koşuyla cevap vermemiz bizim için çok anlamlıydı bugün. Yani maçı ne kadar istediğimizi, ne kadar kazanmak için ortaya bir enerji koyduğumuzun göstergesidir bu.
Tempolu oyun oldu. Her iki takım da birbirini, her iki takıma da galibiyet lazım. üç puan. Kasımpaşa takımının bence bugün sıralamadaki yeri insanları aldatmasın. Çok daha yukarıları oyun olarak hak eden bir takım. Son on maç, son on lig maçında bir Trabzon'a mağlup oldular, bir de bize mağlup oldular. Onun için bizim bugün aldığımız galibiyet gerçekten e, çok anlamlıydı, çok anlam kazandı. Oyuncularımı tekrar tebrik ediyorum. E, Kasımpaşa'ya da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Yollar açık olsun. Şimdi burada üç hafta önce Türkiye'de Arda Güler'i kimse tanımıyordu. Değil mi? Şimdi bütün Türkiye Arda Güler'i konuşuyor. Ben bundan çok memnunum. Demek ki ben doğru iş yapıyorum, doğru yoldayım. Arda Güler, Çağatay'ları çıkartıp Ertuğrul'ları on yedi on sekize oynatıyorum. Belki de Fenerbahçe tarihinde bu son zamanlarda ilk defa bu kadar genç çocukları ilk on birde oynatan teknik direktör benim. Bütün Türkiye'deki futbol adamlarının, federasyonumuzun, kulüplerimizin isteği bu değil mi? Genç oyuncuların oynaması. Ama bu oyuncuları da biz oynatacağız diye kaybetmemeliyiz. Örnek. Bugün Ferdi iki ay yok. Slavia maçında sakatlandı. O takım Avrupa'nın en çok koşan, en sert takımlarından bir tanesi. Biz Arda ve Arda gibi oyuncularımızı bekliyoruz. Doğru zamanda, doğru şekilde oynatıp hem onu korumak, hem o baskıdan kurtarmak, hem de bir şeyleri başarsın diye bunu yapıyoruz. Şimdi maça girdi mesela, bir hata yaptı. Gol de olabilirdi. Olacak, hatalar da yapacak. Bunlar genç, hata yapa yapa futbolcu olacaklar, büyük futbolcu olacaklar. Ancak çok sert bir takım. Birkaç sefer ona aynı sertliği gösterselerdi Ferdi'ye yapılan gibi. Bir iki kere de hata yapsaydı Arda Güler özgüvenini kaybetse, o korkuyu içine alsa, sahada sindirselerdi, belki de biz Arda'nın bugünkü rahatlığıyla o özgüvenini kazanması için çok daha fazla mücadele edebilecek duruma gelebilirdik. Ama ben ne yaptım? elli beşinci dakikada oyun aldım. Rakibin biraz temposu düştü. Onu bekledik. O zaman oynattık. Girdikten sonra gene iyi oynadı. Ha, bugün ilk on biri başladı. Yarın oynayacak diye bir garanti yok. Burası Fenerbahçe. Biz onu koruyacağız. Doğru zamanda, doğru maçlarda oynata oynata, oynaya oynaya Arda Fenerbahçe'mizin ve Türk futbolumuzun en büyük oyuncularından bir tanesi olacak. Ama bütün taraftarlarımızın, medyamızın, camiamızın sabırlı olması lazım. Çünkü bu oyuncumuz bizim değerimiz. Bu oyuncu ve diğer oyuncularımız gibi onlara sahip çıkacağız. Onlara destek olacağız. Ama her maç oynayacak diye de bir şey yok. Çünkü daha üç gün önce doğum gününü kutladık. on yedi yaşına yeni girdi.
Bunları lütfen unutmayalım. Üç hafta önce Arda diye bir şey yoktu Türkiye'de. Bizler vesile olduk. Hocaları bulmuş, çıkartmış. Allah razı olsun, getirmişler Fenerbahçe'ye. Ben de bu cesareti gösterdim, oynattım. Fenerbahçe kazandı, Türk futbolu kazandı. Ama biraz sabırlı olmalıyız, biraz hoşgörülü olmalıyız. Geç bulduk, çabuk kaybetmeyelim. Yani o konu böyle.
Ahmet Bey.
Demeyecek söyledim. Rakip çok üzerimize geliyordu. Pelkas, Serdar Dursun, Mert Hakan değişiklikten sonra oyunu dengeledik. Golden sonra, özellikle altmış beşten sonra, değişikliklerden sonra dönen her top rakibe tehlike oluyordu. O boş oyuncuyu doğru zamanda o doğru topla buluşturabilseydik paslarımızla biz golden önce de biz goller bulabilirdik. Çok net. Onlar geliyordu ama sanki duvara çarpmış gibi dönen her top onların kalesinde tehlike oluyordu. Biz bunu biliyorduk zaten. Bu bizim planlarımızın bir tane. Ener'i daha erken alabilirdim ama biraz daha bekledim, sabrettim. Ha gol geldi geliyor gibi, gelmeyince de bu sefer Ener'i de oynattı ki maçı kazanmak için bu hamleleri yaptık biz. Ve bütün hamlelerimiz tuttu çok şükür. Ha, bazen de tutmuyor.
Metin Bey.
Ne oluyor? İşte olmuyor. Olmayınca da ama bugün oldu. Çok şükür. E tabii ki Fenerbahçe Trabzon maçları hem İstanbul'da hem Trabzon'da her zaman e, Türkiye'de ses getiren maçlardır. Çok önemli maçlardır. E, biz e, kendi evimizde kazanmak için sahaya çıkacağız. E, yani ligdeki sıralamadaki üst sıralarda kendimize iyi bir yer bulabilmek, sezonu iyi bir şekilde bitirebilmemiz için e, Trabzon maçını da kazanmamız lazım. Yolumuza devam etmemiz için. Tabii burada kendi evimizde oynarken de taraftarlarımızdan isteğim böyle bir maçta gelip bizi sonuna kadar desteklemelerini istiyorum. Yani onları ben yanımızda görmek istiyorum. Bize biraz, yani bize takımıma ve oyuncularıma inanmalarını istiyorum. Eğer onlar bize destek verirse onların enerjisiyle biz çok daha iyi şeyleri başaracağımıza inanıyorum. Onlar varsa biz varız. Taraftarlarımız bizim her şeyimiz. Camiaları, kulüpleri ayakta tutan camiaları ve taraftarlarıdır yani. Bizim taraftarlarımız bugün Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütünün en önemli, en önemli bunu yaratan, bu enerjiyi ortaya çıkaran bizim taraftarlarımızdır. Bizim onlara her zaman ihtiyacımız var. Belki şu an takım olarak onların isteklerine bu sezon belki çok da öyle e, mutlu edebilecek bir durumda değiliz. Bunun da farkındayız. Ama biz onları mutlu etmek, kendimizi affettirmek istiyoruz. Bütün gayemiz bu.
Oyuncularımın mental seviyesi hala istediğim seviyeye gelemedi. Ama bir yükseliş var. Bir enerji var. Bir birliktelik var. Bir coşku var kendi aramızda. E, bu var. Ama hala e, dediğim gibi e, çok istediğimiz seviyede değil. Tabi bunun maç kazanmakla alakası da var. E, ne kadar çok maç kazanırsak, kazandıkça bu mental seviyesi, moral motivasyonumuz e, o zaman o şekilde yukarı gideceğini düşünüyorum. Burası Fenerbahçe. Fenerbahçe'de bütün oyuncularımız değerlidir. Değerli oldukları için bir kulüptedir. Maç maç bakıyoruz biz. Burada formayı giyip sahaya çıkan her oyuncum bunun hakkını vermesi lazım. Kim veriyorsa, kim vermek istiyorsa biz tabii ki o oyuncuları bir araya getirip maçlara çıkıp mücadelemizi ediyoruz. Bu maç Sosa yoktu. Onu dinlendirdik. Onun yerine oynayan arkadaşlar iyi mücadele ettiler. Onlarla bu akşam maça çıktık. E, Trabzon maçına bakacağız, izleyeceğiz, e, düşüneceğiz, analizlerimizi yapacağız. O maça da en sağlıklı, en iyi mücadele hangi oyuncularımıza verebiliriz? Taktik anlamda neler yapabiliriz? O oyuncularla çıkıp mücadelemizi vereceğiz. Bilerek tuttum oyunda. Maç eksiğini, maç temposunu kazansın diye. Çünkü o İrfan gibi oyuncuların bizim takımımızın ona ihtiyacı var. Ee, İrfan gibi oyuncularımızın. Birazcık fazla tuttuk ki yani biraz maç ritmini, maç temposunu yakalayabilsin diye onu bilerek yaptık. Şimdi şöyle, bu ara transferle ilgili ben daha önce açıklamıştım. Yani bir daha açıklayayım. Bu burası net anlaşılsın. Ben devre arası için başkanımızla, yöneticilerimizle konuştuğumda bu takıma nerelere oyuncu lazım olduğunu kendilerine anlattım ve söyledim. Ancak devre arası futbolcu transfer etmek kolay değil. Kimse iyi oyuncusunu vermek istemez. Bunların zorluklarını anlattık. Buraya da almış olmak için oyuncu almayacağız dedik. Burada başkanımız ve yöneticilerimiz, yine söylüyorum, gerçekten çok ilgilendiler, uğraştılar. Bir de bizim Fair Play, UEFA Fair Play şeyinden dolayı böyle bir kulübümüzün zorluğu var. İstediğimiz şartlarda istediğimiz oyuncuları maalesef biz alamadık. Onun için yani burada yönetimimizde ben de buraya oyuncu gelmesini istedik. Ama dediğim gibi devre arası istediğimiz seviyedeki oyuncuları transfer etmemiz kolay olmuyor. Kolay olmadığı için biz bunları gerçekleştiremedik. Ama sonuna kadar bir mücadele edildi. Bir mücadele verildi yani burada. Onun için e, bu devre arası olmadı. Bu bundan sonra da olmayacak anlamına gelmez.
Yarın programı daha gelmedi, haber ver.